Biz her şeyi elbette daha net, daha güzel görmek isteriz. Nasıl mı? Gelin bir optik merkeze gidelim.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kuşadası'ndan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Ada Dünya Optik'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Çetin Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Çetin Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz. Ee, öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Çetin Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz faaliyetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Çetin Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Ee, öncelikle ben optisyenim. Yani bu işin akademik kariyerini aldım, eğitimini aldım ve sektöre böyle başladım. on dört yıldır bu işin içerisindeyim. Ee, toplamda üç ortaklı bir işletmeyiz biz. Benim dışında iki tane daha ortağım var. Ee, iki bin ondan beri faaliyet gösteriyoruz. iki bin ondan beri var olan bir işletme adı Dünya Optik. Ee, Kuşadası merkezde iki tane mağazamız, ee, bir tane de Davutlar'da mağazamız var.
Yani Kuşadası'nda da aslında bu sektörde özellikle açığı da giderdiğinizi söyleyebiliriz. Yani bu konsepte açıklığı giderdiğinizi söyleyebiliriz.
Evet. Aynen, yani işimizi mümkün olduğunca e, profesyonel bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Amacımız sadece e, insanlara gözlük satmak değil, e, onlarla farklı bir bağ kurmak, e, dostluk kurmak.
Tabii bunlara da geçmeden önce biraz biz firmayı tanıyalım. iki bin on yılında bu yola çıktık. üç şube olarak şu an röportaj almış olduğumuz alandan bahsetmek istiyorum.
Aynen.
Neler yapıyoruz burada?
Burada neler yapıyoruz? E, iki bin onda tek mağazayla başladık. E, sonrasında e, bir tane Davutlar'da ve şu an e, olduğumuz mağazada üçüncü noktada olduk. Bu bölgede, Aydın bölgesinde bizim dışımızda üç şubeli olan bizim sektörümüzde farklı bir işletme yok. E, Kuşadası'nın en büyüğüyüz diyebiliriz. E, ne yapıyoruz? Güneş gözlüğü satıyoruz, kontak lens satıyoruz, numaralı lens satıyoruz. Bunların numaralı gözlük yapıyoruz. Bunların dışında bunlar genel gözlük kullanıcıları. Hedeflediğimiz farklı bir kitle var. Kuşadası'nda hiç kış spor yapılmamasına rağmen, Kuşadası'nda hiç kar yağmamasına rağmen biz goggle satıyoruz. Yani kayakçı gözlükleri satıyoruz.
Evet.
Burada yüzmeye gelen, dalış yapan gözlük kullanıcıları için bu faaliyetlerde bulunurlarken daha rahat bu işi yapabilmeleri için yüzücü gözlükleri yapıyoruz. Spor yapan gençlerimiz için bu aktivitelerde bulunurlarken daha rahat olmaları adına onlar için özel geliştirilmiş sporcu gözlükleri yapıyoruz. Aynı zamanda renk körlüğü henüz tedavisi olan bir rahatsızlık değil. Ama duyarsız oldukları rengi daha rahat algılayabilmeleri adına önce bir göz doktoruna gittikten sonra renk körlüğüyle de ilgili daha rahat görüş elde edebilmeleri adına bu hastalara da mümkün olduğunca yardımcı oluyoruz.
Peki Çetin Bey, biz de tüketici olarak bazen bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz. Yani sağlık sektöründe bile uygun fiyat politikası düşünüyoruz. Bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor bu konuda?
Fiyat tabii ki önemli bir şey ama bizim sektörümüz markanın, estetiğin ve sağlığın bir araya geldiği belki de tek sektör.
Bu anlamda kullanıcı bir alışveriş yaparken fiyatı tabii ki gözetiyor ama bundan daha önemli olan şeyler var. Yani doğru gözlüğü doğru kullanıcıya ulaştırmak bizim için en önemli hedef.
Çünkü sağlık.
Aynen öyle. Ee, ve kutsal bir iş yaptığımıza inanıyorum.
Kesinlikle.
Çünkü e, insanların özellikle numara gözlük kullanıcılarının belirli bir numaranın üzerindeyse eğer e, kullandıkları numaralar, siz gördüğü her şeyi e, o adama sağlamış oluyorsunuz. Yani o insana sağlamış oluyorsunuz. Bu önemli. E, bunu yaparken de fiyattan ziyade tabii ki yani biz e, en ekonomik ürünleri e, doğru kullanıcıya ulaştırmaya çalışıyoruz. Satış sonrası bizim sektörümüzde müthiş e, geri dönüşü olan bir sektör.
Önemli olan.
Çünkü gözlük e, malum yüzde duruyor. Yani hani işte arıza çıkartması e, çok çok muhtemel.
Düşebiliyor, kırılabiliyor.
Evet. Bununla ilgili müthiş servis sağlıyoruz. Yani hani bize gelen herkes burada, burası yazlık bir bölge. Bizden almasalar bile gözlüklerini e, sorun yaşadıkları zaman e, mümkün olduğunca bizden alınmış bir gözlük gibi elimizden ne geliyorsa e, bu şekilde yardımcı olmaya gayret gösteriyoruz.
Yani bu iş bir puzzle parçası gibi değil mi? Hep böyle yerli yerinde olması lazım.
Aynen öyle. E, bu kadar büyümemizin, bu kadar kısa sürede büyümemizin belki de e, en büyük sebebi insanlara e, bir ticari amaç gütmeden yaklaşmamış. Yani önce öncelikle e, tabii ki ticaret yapıyoruz. Para bir yerde önemli ama insanların güvenini sağlamak e, ve bunu devam ettirmek bizim için daha önemli.
Yani önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz ki bence bunu ek olarak da işinizi de çok severek yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Ee, öyle olmasa bu kadar başarılı olamazdık herhalde zaten. Ekibimiz bizim için çok önemli. Ee, biz genç bir kadroyuz.
Evet. Buradan herkese selamlarımızı gönderelim çünkü e, destekleri, emekleri çok büyüktür.
Ee, toplamda on beş... <laughs> Aynen, destek kesinlikle öyle. Ee, yani biz bir yerde e, bu işletmeyi kurduk ama hem personelimizle hem de bize destek olan insanlarla bugün bu noktaya geldik. Herkese teşekkürler fırsat bulmuşken.
Kesinlikle. E, peki gelen konuklar nerelerden geliyor?
Ee, bölge halkına hizmet veriyoruz ama buraya dışarıdan e, birçok insan geliyor. Yani aynı zamanda burası turistik bir bölge. E, yurt dışından da gelen birçok misafir var. Türkiye bu anlamda e, biraz şanslı çünkü bizim sektörümüz yurt dışında, özellikle Avrupa'da çok daha pahalı. Bunun böyle olduğunu bilen birçok e, turist buraya tatilini yapmaya geldiğinde hem tatilini yapıp aynı zamanda da buradan karlı bir şekilde alışverişini yapıp gözlüğünü alıp ülkesine dönebiliyor.
Evet, hedeflere ulaşabildik mi? Buraları hayal ediyor muydunuz?
Ee, aslında bu hayal edemiyorduk yani hani çünkü e, ticaret çok zor. E, bugün çünkü bizim sektörümüzle de ilgili yolunda olmayan bazı şeyler var yani işte e, haksız rekabet, e, sahte gözlükler, imitasyon, sektörün sektörün kanayan yarası, e, devletin tutum ve politikası, yani bunlar e, işin yolunda gitmemesi için e, ayağımıza takılan şeyler.
Hani değil mi? Merdiven altı diye nitelendirebiliriz aslında. Buradan da küçük de olsa sesimizi duyurmuş olduk aslında. Hedef de hiç bitmiyor değil mi?
Aynen.
Ne insan hayatında ne sektör bazlı.
Bitmiyor yani, yaşadıkça, var oldukça, bu işi yaptıkça e, tabii ki büyüyeceğiz, büyüyeceğiz ve gelişeceğiz yani.
Evet, biz bir yolda başarılar dilerim sizlere efendim.
Çok teşekkür ederim.
Buradan son olarak Kuşadası halkına, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz Çetin Bey?
E, Kuşadası halkını seviyoruz. E, Kuşadası'nda yaşamayanları da seviyoruz. Gözlük kullansınlar ya da kullanmasınlar, Kuşadası'nda mutlaka bekliyoruz.
En azından bir çay kahve içmeye bekleriz.
Aynen öyle.
Biz de herkesi bu aile yerine buradan davet etmiş olalım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Kuşadası'ndan seslendik ve şüphesiz tartışmasız sektörünün lider firmasıyla beraberdik. Ada Dünya Optik'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.